Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu Bir Zamanlar Çukurova dizisinin 77. bölüm fragman değerlendirmesini yapacağım. Gerçekten bu hafta kritik bir hafta ve bu hafta 77. bölümde özellikle Züleyha ve Yılmaz için tam da kavuşacakları bir anda büyük bir feci bir trafik kazası geçiriyorlar. Ve bu trafik kazasında sağ kurtulup kurtulmayacaklarının bir garantisi yok. Bunun üzerine güzel bir değerlendirme yapacağım. Kafanızdaki soru işaretlerini yanıt bulmaya çalışacağım. Ayrıntılara geçmeden önce tabii ki sizlerden öncelikle bir ricam olacak. Henüz abone olmamış olan dostlar varsa aramızda videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açabilirsiniz. Bildiri butonunuzu açtıktan sonra açıklamalar kısmında sizleri bekleyen İnstagram, Facebook, Twitter adreslerim mevcut. Onlara katılabilir, takip edebilir, iletişime geçebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey öncelikle videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olmanız. Abone olduktan hemen sonra bildiri butonunuzu açmanız ve arkasından arkadaşlar İnstagram, Facebook, Twitter adreslerim sizleri bekliyor. Takip edebilir, iletişime geçebilir, abone olabilirsiniz. Anket sorumuz gelsin videomuzun başında. Bakalım sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Ebedi Aşk yaklaşık 3 yıldır kavuşmayan, yani 3 sezon oldu, 4. sezona gireceğiz neredeyse. 3 sezondur kavuşmayan Züleyha ile Yılmaz bu defa kavuştular mı yoksa kavuşamayacaklar, bu trafik kazasında hayatlarını mı kaybedecekler? Trafik kazasında hayatlarını kaybedeceklerini düşünenler varsa aramızda yorumlara fikir ve görüş yazabilir. Hayır, kavuşacaklar ama tabii ki trafik kazasında ağır yaralı olarak kurtulacaklar diyenler beğensin. Farklı bir görüşüm var diyenler yazsın. Bakalım aramızda kimler neyi düşünüyor? Züleyha ile Yılmaz'ın trafik kazasından sağ kurtulup kavuşacağına inananlar beğeniyor. Hayır, kavuşamayacaklar, ölecekler diyenler yorumluyor. Farklı bir görüş olanlar yazıyor. Evet arkadaşlar, bu hafta gerçekten 77. bölüm ilginç ama sorularımızın cevabını vermeyecek bir bölüm olacak. Yani izleyeceğimiz trafik kazası aslında 77. bölümün sonlarına doğru gerçekleşecek. Yani yönetmen bunun üzerinden diziyi uzatmaya çalışacak. Önümüzdeki haftaya merakınızın gidermeye çalışacak, sorularınızın cevabını vermeye çalışacak. Ama ben şimdiden sizler için bu soruların yanıtını tek tek aydınlatmaya çalışacağım. Bizler 77. bölümü izlediğimiz zaman aslında olaylar şöyle gerçekleşecek arkadaşlar. Yılmaz'ın daha önceden postaneye vermiş olduğu, yani kaçış gününe öncesinden postaneye vermiş olduğu mektuplar tek tek sahiplerinin eline geçecek. Heykeli Müjgan ve tabii ki Demir'in eline itiraf mektupları geçecek. Nedir bu mektuplar? Yılmaz tabii ki Demir'e daha önce de defalarca işte karısını, çocuğunu istediğini dile getirmişti ve bununla ilgili bir mektup gönderecek. Demir bunu gözyaşları içerisinde okuyacak çünkü Demir'in içeceğine Züleyha tarafından, tabii ki bütün konaktakilerin içeceklerine Züleyha tarafından uyku ilacı yerleştirilmişti ve bu uyku ilacıyla herkes uyurken Züleyha ile Yılmaz kaçtılar ve kaçtıktan sonra tabii ki Demir gözünü açtığı zaman Züleyha'yı göremeyecek. Sonrasında postaneden tarafına gönderilmiş olan mektubu okuyacak ve bu süre zarfında aslında Züleyha ile Yılmaz yollarda olacaklar. Yani Ankara'ya doğru kaçış planlarını gerçekleştirmeye çalışacaklar. Demir mektubu okuduğu esnada. Bir taraftan Feykeli de okuyacak. Feykeli de aslında Yılmaz'ın kaçtığına üzüldüğü için gözyaşlarına boğulacak. Bir taraftan da Müjgan, çünkü Müjgan'ın çocuğu da almışlar yanlarına. Müjgan aslında hem çocuğu için hem de Züleyha'nın Yılmaz'ı ellerinden almasına üzülecek. O da gözyaşlarıyla mektubu okuyacak. Ve bu süre zarfında aslında herkes onların kaçtığını, kavuştuğunu, buluştuğunu zannederken tabii ki trafik kazası geçirecekler. Ve bu trafik kazası 77. bölümün sonlarında gerçekleşecek. Yani aslında 78. bölümün konusu olacak ve hatta ölüp ölmediklerini 79. bölümde bizler göreceğiz. Ve yönetmen bunun üzerinde tabii ki reytingleri arttırmaya çalışıyor. Ve bundan dolayı da aslında 77. bölümde olayı tamamıyla ekrana yansıtmayacak. Sadece kaçış planları yolda geçirdikleri zaman ve bu zaman zarfında Demir'in köşe bucak Züleyha'yı araması, Feykel'in gözyaşları içerisinde mektubu okuması, herkesin eline postaneden ulaşan bir mektubu ve bu gözyaşlarıyla bu okuyan mektubu okuyanları izleyeceğiz. Peki Züleyha ile Yılmaz trafik kazası geçirdiği zaman ölme olasılıkları var mı? Aslında bu biraz senaristin kafasındaki gerçekten esrarengiz sır desek yeridir. Çünkü iki ihtimal var önünde arkadaşlar. Aslında Hünkar Hanım'ın diziden çıkarılış dönemine baktığımız zaman Sevda Hanım'ın diziye girişiyle Hünkar Hanım'ın çıkışı arasında bayağı bir zaman oldu ve yönetmen tabii ki Hünkar Hanım'ı diziden çıkarttığı yerine Sevda Hanım'la devam etti. Ve şimdi olaylara baktığımız zaman 3 sezondur kavuşturmadığı Züleyha ile Yılmaz'ı birdenbire kavuşturma kararı aldıysa aslında kavuşma olmayacak, belki de ölüm sahnesi düşünüyor Yılmaz da Züleyha için. Yani diziden çıkarıp diziyi Fikret, Müjgan, Feykeli, Sevda Hanım ve Demir üzerinden normal sıradan bir dizi olarak yönetmeye çalışacak gibi görünüyor. Çünkü artık kendisi de farkında aslında Züleyha ile Yılmaz'ı kavuşturamadığı gibi bu artık izleyicide büyük bir bıkkınlık yarattırdığının farkında. Yani ya kavuşturacak veyahut da kavuşturmadan öldürecek. Peki kavuşturabilir mi? Aslında kavuşturabilir yani. Yılmaz'la Züleyha Almanya'daymış gibi gösterip tabii ki onlar mutluluğunu sürdürürken Demir Çukurova'daymış gibi sanki onların izini arıyormuş gibi izlenim yarattırabilir. Tabii ki bu trafik kazasından kurtulma olasılıkları var mı? Var aslında. Yani senarist bu sahneyi bayağı uzatacak. Çünkü şimdiden bizler trafik kazası geçirme olasılıklarını izleyeceğiz. Ama 78. 79. bölümün konusu olan bu soruların cevabı, yani senarist aslında Züleyha ile Yılmaz'ı ağır bir trafik kazasından sağ salim çıkarttırıp yaralı bir şekilde iyileşme süreçlerini hastanelerde izlettirip bu süre zarfında kimse nereye gittiklerini bilmeden onlar hastanede canlarıyla cebelleşirken iyileşme süreçlerini bizlere izlettirebilir ve sonrasında tabii ki yurt dışına kaçışlarını gösterebilir ve onlar yurt dışı bu şekil, yani bir Almanya bir Türkiye tarzı, yani yönetmen hem Almanya'da hem Türkiye'de çekiyormuş gibi bir izlenim yarattırıp bu sezonu kapatabilir. Veyahut da yönetmen bu aşkı yani ne Züleyha Yılmaz'a yar olacak ne Demir'e yar olacak. Yılmaz'la Züleyha çocuklarla birlikte belki de bir iki çocuk sağ bırakabilir. Belki de tamamı ailecek, aile faciası, trafik kazasında hepsi ölebilir ve tabii ki diziden çıkarılabilir. Dizi normal bir şekilde sıradanlaşmış bir şekilde yine Bir Zamanlar Çukurova dizisi ama bu sefer başrol oyuncular değişecektir. Başrol oyuncu Yılmaz'ın tahtına Fikret oturacak. Şu anki Hünkar Hanım'ın tahtına oturmuş Sevda Hanım gibi. Ve yine Saniye, Gaffur, Şermin, Demir, Feykeli, Fikret, yani çok fazla para istemeyen, çok fazla başrollü benim deyip de diziyi kitlemeyen oyuncularla, yani sıradan ücretlerle sıradan bir diziyi sürdürebilir. Yönetmen bunu da aslında şu an için düşünüyor olabilir. Çünkü burada arkadaşlar malumun üzerine eskisi gibi diziler getiri getirmiyor. Yani gelir anlamında, ekonomik anlamda para getirmiyor. Çünkü pandemi döneminde üretim neredeyse durmuş. Üretimin olmadığı bir yerde reklam olmaz. Reklamın olmadığı bir yerde reklam, sponsorluklar, para dönmediği bir yerde tabii ki diziler bedava çekilmiyor. Bedava çekilmediği için büyük oyuncularla büyük dizileri sürdürmek biraz zor.
Yani yapımcılar, yönetmenler, senaristler ya büyük oyunculardan vazgeçecekler veyahut da büyük oyuncuların istediği ücreti verecekler ve bu ücret karşılanmadığı zaman tabii ki yollarını ayırmak zorunda kalırlar. Hünkar Hanım'ı gerçekten Hünkar Hanım yorulduğu için veyahut da başka şey için çıkmadı. Hünkar Hanım'ın istediği şekilde ücreti alamadığı için diziden çıkarttılar. Şimdi de belki de Yılmaz'la Züleyha başrol oyuncu olduğu için ve büyük geliri kendileri kapmak istediğinden dolayı bu konuda firmayla anlaşmamış olabilirler. Bundan dolayı diziden çıkarılacaklar. Yani yönetmen, senarist aslında bir taşla iki kuş vuracak. Hem çok fazla masraflı olan iki başrol oyuncudan kurtulmuş olacak, hem de izleyicilerin kafasında iki büyük aşk kavuşmadan öldü, yani aşk yolunda öldüler imajı yarattıracak ve hem de normal reytingi düşük de olsa ufak tefek bir getirisi olan Bir Zamanlar Çukurova dizisi, yani konusuz bir şekilde normal sıradan bir dizi olarak belki bu sezonu bitirebilir, belki de bu sezon final yapabilir. Bu şekilde bizleri izlettirebilirler. Aslında yönetmenin geçmişine baktığımız zaman 3 sezondur kavuşturamadığı Züleyha ile Yılmaz'ın yönetmen ve senaristin geçmişteki düşüncelerine baktığımız zaman bu diziyi bu şekilde bitirmeyi pek düşünmüyordu. Doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü pandemi dönemi maalesef onu buna zorluyor. Dediğim gibi arkadaşlar, üretimin durduğu bir dönemden geçiyoruz. Reklamların neredeyse hiç yayınlanmadığı bir dönemden geçiyoruz. Ve tabii ki gelirin olmadığı bir dönemden dolayı böyle büyük dizilerin, böyle büyük kadroların ekranda uzun vadeli oynayabilmesi için büyük masraflar gerekiyor. Bu büyük masrafları sponsorlar, reklam verenler karşılamadığı zaman maalesef ekrandan kalkabiliyorlar. Ve şu an için küçük küçük ya ekrana veda edecek, yani basit oyuncularla, yahut da varlığını sürdürecek, az masraf çok reyting kapmaya çalışacaktır. Yani arkadaşlar şu an için Züleyha ile Yılmaz'ın akıbeti pek net değil. Aslında yaşayabilirler, yönetmen çıkartmayı düşünmüyor olabilir ama en azından reytingleri arttırmak için böyle yola başvurmuş olabilir. Veyahut da yönetmen artık bunu daha fazla uzatmadan Hünkar Hanım'ı diziden çıkarttığı gibi birkaç bölüm Yılmaz'ın sağ kurtuldu mu, öldü mü, Züleyha öldü mü, kurtuldu mu, çocuklar yaşıyor mu, yaşamıyor mu, birkaç bölüm bu şekilde sürdürüp 4. sezona doğru diziyi getirebilir.
Ve tabii ki ölüm sahnesiyle Yılmaz da Züleyha'yı diziden çıkarabilir. Bunları göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu an için anlatacaklarım bunlardan ibaret. Tabii ki farklı gelişme olursa sizler için değerlendireceğim. Yeter ki gözünüz kulağınız bende olsun. Sadece bu dizi değil arkadaşlar. Herhangi bir diziden, bir paylaşımdan haberdar olmak istiyorsanız öncelikle kanalıma abone olmanız lazım. Sonrasında bildirim butonunuzu açmanız lazım. Ve sonrasında açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerim sizleri bekliyor. Katılabilir, takip edebilir, abone olabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey öncelikle videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olmanız, sonrasında bildirim butonunuzu açmanız ve daha sonrasında açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerime de sizleri bekliyorum. Ayrıca anket sorumu yeniliyorum. Sizce Züleyha ile Yılmaz ölecek mi diyorsanız yorumlayın. Hayır yaşayacaklar diyorsanız beğenin. Farklı görüşünüz varsa yazın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın dostlar.